Bugün yeni bir Bilimi Deneyliyorum setiyle karşınızdayım. Bugün birinci sınıflara özel olan seti sizlere tanıtıyor olacağım. Kutuyu açıyorum. Wow, içinden bir sürü malzeme çıktı. Evet, bunları size tek tek göstermek istiyorum. Her bir deney için bakınız, hem numaraları yer almakta, hangi deneye ait olduğunun bilgisi de burada var. Bakın, plastik kaplara kadar küçük mum, balonlar, pek çok malzeme içinde yer alıyor. Biliyorsunuz biz anne babalar için bunları böyle bir araya getirip okula göndermek bazen zor olsa gerek. Ama bu sette sizin için hepsi de yanınızda. Ayrıca bu pandemi döneminde çocuklarınızla sıkılmadan eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorsanız bence bu set birebir. Bakın, içerisinde küçük iğneye kadar bütün malzemeler yer alıyor. Mum, kibrit, yani bunu bile arayıp bulmanıza gerek yok. Evet, şimdi kitabımızı açacağım. Birinci sınıfta bakalım kaç deneyimiz var. Birinci sınıfta da toplam ana sınıfında olduğu gibi 15 deneyimiz yer almakta. Kitabımızın konsepti yine aynı şekilde. Üstte bir kare kod, deneyin nasıl yapılacağını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Malzemeler, deneyin nasıl yapıldığı ile ilgili gayet eğlenceli çizimler ve ne gözlemlediği ile ilgili bir alan yer alıyor. Aynı zamanda bilim adamlarını ve bir takım aletleri burada tanıtan bir bölüm var. Burada küçük bir soruyla da öğrendiğini pekiştirmeye çalışıyor. Evet, şimdi daha ileriki sayfalardan bir deney açıp YouTube'da bunu nasıl izleyebileceğinizi göstereceğim. Evet. Telefonunuzun fotoğraf sekmesine basıyorsunuz ve kare kodu şu şekilde okutmanızı istiyorum. Bakın, YouTube sayfasına git diye bir şey çıktı. Evet.
Bilimi Deneyliyorum kanalında yine beraberiz. Işıl ışıl bir deney yapacağız bu videoda.
Gördüğünüz gibi doğrusal ışık deneyini anlatan YouTube videosu.
El fenerinden ya da lambadan çıkarken dağıldığını düşündüğümüz feneri ve ayna.
3,5 dakikada burada deneyin nasıl yapıldığı ile ilgili ayrıntılı bilgiler yer alıyor.
Başlamadan önce söylemekte fayda var. Deneyin sonuçlarının net görülebilmesi için karanlık bir ortamda yapılması gerekir.
Evinizde eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız siz de bu deney setini edinebilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.